Oğlum müşteriler burada birikmiş ya. Selim Kılıç. Yeni bir kayıt istiyor Selim Kılıç. 11 15 98. Evet Selim Kılıç. ATM'de yetersiz nakit var. Aa, ATM ATM ATM. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bank Simulator'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Durdurak bilmeden oyunumuza continue diyerek Krediye Göt Verenler Derneği'ne başlıyoruz. Bankamızı açtık abi. 4. bölüme başlıyoruz abi. Krediye Göt Verenler Derneği. Bankamız açıldı. Banka açıldı. Bizim de o yavşak bak burada bir tane kaşar var. Çalışıyor burada. İsmi yazmıyor ama bunun yaka kartı yok mu amına koyayım ya? Gözlükler mözlükler baksana abi fena ya. Hatun fena. Buyurun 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 hanımefendi buyurun. Çenenin bağını senin. Nasıl bir çene yapısı var, git biraz javlayayım mavlayayım mı ne bir şeyler diyorlar, onlardan yap amına koyayım. Neyse bir dakika önce şuradan bakalım bir ATM'de 22 lira varmış. Çantamızda para var mı? Çantamızda para var mı? Çantamızda para yok. Aa burada da yokmuş. Neyse bir dakika dur bakayım. Dur bakayım dur. Neymiş efendim? Müşteri kimlik kartı. Merhaba. Yeni bir hesap için kayıt olmak istiyorum. Sende kayıp olacak tip nerede lan? Barış Yıldız. Doğru mu? 0820 hesap aç. Güzel. Barış. Barış adamsın Barış. Aha bu da bir şeyler vermiş. Bizim borsada paramız kalmış mıydı? Ona da bakalım. Nerede bir dakika bizim operasyonlar? Pör för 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 töylü. Oo! Olmaz mı ya? Metropolitan Finansal Hizmetler. Gel abi. Nereden bulacağız biz onu? Aha bak şu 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 şu. Kaç paralık alacağız bundan? 190 lira. Abi biz bir 90 90 ya da 100. Önerilmeyen diyor aldınız diyor. Sıkıntı yok. Önerilmesin, ben bir daha alacağım bunu. 89 diyor. Al abi. 80'den bir daha al. Sıkıntı yok. Önerilmesin. Sat abi. Gel abi şuraya. Bu arada 30k paramız oldu abi. Çok iyiyiz ya. Önerilmiyorsa biz başka bir şey alalım. Şundan alalım 80k'ya. 198 diyor. 100k'ya şundan alalım mı? Aynısını aldık. Hiç sıkıntı yok. Bir 97. 90 daha alalım. Hiç sıkıntı yok. Bunlar elbet artacak abi. Kalsın. Benim acelem yok. Oğlum müşteriler burada birikmiş ya. Selim Kılıç. Yeni bir kayıt istiyor Selim Kılıç. 11 15 98. Evet Selim Kılıç. ATM'de yetersiz nakit var. Aa ATM ATM ATM. Ya kral gidip buradan para mı çekeceğiz bir de ya? Kapat şu kapıyı, gelmesinler ama kapat. Mecbur buradan para almamız gerekiyor. Paramız kalmamış. Hepsini kumara yatırdık amına koyayım. Tabii ki de kalmaz.
Al abi şu parayı, tamam. Bırak şimdilik yeter bu kadar. Gel abi şuna. Şunu bir kapat abi önce. Aç kapıyı, aç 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 aç. Çabuk oğlum çabuk. Hangi birinize yetişeyim ben ya? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel şuraya da biraz yatır. Tamam. Kapat şimdi burayı. Gel abi. Kart vermiş. Merhaba, yardımına ihtiyacım var. Ne oldu, seni kim sikti amına? Talep edilen tutar 4119. 4119, 1000, 2000, 3000, 4000, 100, 15, 6, 7, 8, 9. Yeterli mi hanımefendi? Bu yüzden bu bankaya güveniyorum. Bana güvenmekle en doğrusunu yapıyorsunuz. En doğrusunu yapıyorsunuz gerçekten. Gel kral gel, otur çabuk. Müşteriler gelecek. Merhaba. Burada olmak beni mutlu ediyor. Türkiye'de yaşamıyorsun. Talep edilen tutar 6175 TL. 5000, 6000, 175, 150, 60, 70, bir de 5. Hop. Artık elim de hızlandı. Sıkıntı yok abi. 30K paramız var. Ben şimdi bu bankanın var ya içinden geçeceğim, içinden. Çalışan alabiliyor muyuz ona bakacağım. Bir dakika dur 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 dur. Of, bu arada var ya fena artış sağlıyoruz. Hesaplar, pazarlama, maaşlar. Maaşlarda bir şey yok. Çalışanlar nerede? Yönetim. İşe alım. Bir vezne. Yatırım yap. Aylık maaş 1000 TL. Sabit gelir yatırımcılığı. Bu neymiş ya? Vezneye mi bakıyor? Tamam al abi şundan. Al abi. Al abi. Oo işte bu ya. Kral sen neredeydin ya? Sen neredeydin ya? Oğlum bu nasıl bir bayan amına koyayım? Saça sakala baksana amına koyayım. Tamam bu işlem yapıyor zaten. Hiç sıkıntı yok. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Gel abi. Bir tane daha şey alabiliyor muyuz acaba? Vezne 2'yi de işe alabiliyoruz. Ama bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Banka adını değiştirmeyeceğim. Banka adı çok güzel. Kusura bakma. Bizim şimdi pazar kısmına gelip bak bunlardan almamız gerekiyor. Sepete ekle. Sepete ekle. Tamam. Bak iki tane daha koltuk alabiliyoruz. Öde abi. Hiç sıkıntı yok. Koltuk gelsin ya. Koltuk gel, çık önümden. Çık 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 çık. Çık, koltuk gelsin koltuk. Gel abi gel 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 gel. Şimdilik bunları yan yana diziyorum. Daha sonra bunları düzenleyeceğim. Ama şu an mecbur bunları yan yana dizmek zorundayım. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Bizim çalışan burada yavşak dursun. Hatta şunu şöyle biraz şuraya taşıyalım. Nasıl olsa artık müşteriler var abi burada. Şurada olsun, çok iyi. Böyle güzel.
Koltukları falan sonradan düzenleyeceğim zaten. Hoş geldiniz, hoş geldiniz beyefendi, hoş geldiniz. O çenesi yamuk olan karı gelsin içeri girsin. Gir içeri. Aferin, aferin sana. Sıra numarası al, sıra numarası. Sıra numarası al. Oo, number number. Bankamızda para var. Gel gel gel. Bize bir şeyler hazırlamadın mı ya? Veznede yetersiz nakit var. Nasıl lan? Aa, herkes para çekmiş. Allah belalarını versin. Şimdi gel de bir daha. Dur dur. Şunu koy şuraya. Arkadaş ya. Hangi bir? Aha, krediler. Kredi ofisi satın alın. Müşterileri bekleyin, verileri inceleyin. Ardından öyle aha bak bir şey açıldı. Artık bundan sonra kredi de verebileceğiz. Krediye Göt Verenler Derneği'ni boşuna açmadık amına koyayım, baksana. Artık bundan sonra kredi de verebiliyoruz. Gel abi. İyi bak, bu da artıyormuş. Pazara gel. Level atlayınca bak kredi ofisi. Ekle abi sepete, ekle. Ekle. Hazır paramız var abi, ekleyeceğiz. Koş. Onu da hemen şunun yanına alacağım çünkü. Çok güzel. Artık bundan sonra kredi de veriyoruz abi. Daha ne olsun. Tamam. Şunu da ekle şuraya. Şu camı da şunların arasına alacağım herhalde. Aynen. Al abi şu camı da şuraya. Ama şu an alamıyoruz. Mecbur yine bunu buraya koyacağız. Kalsın abi şimdilik orada. Bak burada aslında bir dakika dur. Burada paramız varmış bizim. Biraz alabiliriz. Gel abi. ATM'ye yatıralım. ATM'yi köpek gibi harcıyorlar abi. Tamam. Aha, aha vallahi bir şey buldu, bir şey buldu. Gel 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 gel. Hemen al şunu. Tıkla abi şuraya, hangisiymiş? Büyük nehir sigortası. Büyük nehir sigortası. Gel abi. Şunu sat. Sat abi. Büyük nehir sigortası. Nerede büyük nehir sigortası? Bak buradaymış. Kral ben bundan 160'lık alabiliyor muyum? Bence büyük ihtimal alabilirim. 161'miş. Al abi. 152'lik al. Süper. Tamam. Artsın o orada. Gün sonuna kadar bakayım ne kadar artacak. Zaten bunu da aldık. Bir tane de bizim kredi ofis bakiyesi. Bunu doldurmamız gerekiyor ama. Bunu gerçekten doldurmamız gerekiyor. Dur bakayım burada para var mı? Şu an para alamıyoruz. Arkadaş gidip gelip burayı mutlaka açmamız gerekiyor. Bak görüyorsun değil mi? Benim o kredi yerine gitmem gerekiyor. Gel abi.
Vallahi kusura bakmayın abi de. Millete kredi vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu paralar kredide kullanılacak. Kat kat gerisini kazanacağız sonuçta. Tamam gel abi. Bu paranın hepsini krediye yatır. Tamam kapat şurayı. Parayı ellemeyeceğiz diyoruz ama her gün bir şey çıkıyor abi, ne yapalım? Şu ATM'yi bir dolduralım önce. Tamam, ATM'yi doldurduk. Kalsın bu da böyle. Abi burayı doldur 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 doldur. Bu da kalsın böyle. Bak bu yine bize bir şey yapmış. Bir şey bulmuş bu. Ne bulmuş? Kral mecbur bunlara biz bakacağız. Gel abi gel. Gel bakalım gel. Yapacak bir şey yok. Ne istiyormuş? Müşteri adı Ela Kılıç. Kredi talebinde bulunmuş. Müşteri kimliği doğru. Kişisel bir borç gelir oranı 20.05. Kabul edilebilir aralıktaymış. Ne istiyormuş? Kredi puanı. 845 kredi puanı olağanüstü. Bunların hepsine tek tek bakacağız. Tamam. Onayla abi. Hepsi iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kredi onaylayacağız. Bankamızda para kalmış mı? Çantamızda da para yok. Mecbur günü bitireceğiz. Son bir gün daha oynayalım ama önce bir şu portföylere bakalım abi. 3K 2K güzel. Sat abi şunu. Şunu da sat abi. Tamam gel. Şimdi günü bitir abi. Günü bitir. Hemen yeni güne başlıyoruz. Kredi göt verenler. Banka açıldı. Bizim yine kaşar bir şeyler bulmamış ki. Şuradan biraz para toplamamız gerekiyor. Heh. Tamam bunu topladık. Kredi iyi. Vezne de iyi. ATM de iyi. Hiç sıkıntı yok şu anda. Banka seviyesi 11. Abi pazarda bir şeyler var mı? Kredi ödemesi. Kayıt olmaya gelmiş baksana. Kredi ofisini bence şuraya yapalım abi gel. Kredi ofisini bence şuraya yapalım köşeye. Daha iyi olur. O cam nerede abi? O camı da hemen şunun yanına koyalım şöyle. Tamam 10 numara. Kredi ofisi o taraf olsun abi. Şunu da al abi. Bunu da şuraya koy. Çok iyi. Burada müşteri geçer zaten. Tamam güzel. Kredi ofisi. Ben buradan nasıl çıkacağım tekrardan o çok merak ediyorum şu anda. Evet. Müşteri adı Melis Acar. Müşteri kimliği. Gelir. Tamam. Olumlu. Ne diyor? Kredi değeri. Yok kral. Kredi değeri kabul edilebilir aralık dışında.
İstikrarsız. Referanslar veya kefiller Ayşe. Hangi fahişe sana kefil olmuş? Yok kral. Krediyi reddet. Kusura bakma. Aptal mıyım lan ben sana kredi vereyim? Yapacak hiçbir şey yok. Her önümüze geçen giden kredi verirsek oho. Ya sen de hadi çabuk bul bir şey ya. Bulamadı bu hala. Neyse ki bizim burada artıyor. Hiç sıkıntı yok. Arka sokaklara falan gidebiliyor muyuz? Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Gerçekten de bambaşka bir hayat var bu arka sokaklarda. Baksana. Bırak o silahı evlat. Dur bakayım, bizim bankamız burada. Bence büyük ihtimal bu bankayı biz genişleteceğiz ya. Buraya bir gelelim abi. Yönetim. Yönetici ofisinde pazar uygulamasında yeni ürün açıldı. Aa bak yeni ürün açıldı. Acaba yeni ürün neymiş? Level 12 oldu. Çok merak ettim. Yeni ürün ne? Yeni ürün. Aha. Pazarlama afişi. Sepete ekle. Bu neymiş? Çok merak ettim. Bir alayım şundan. Pazarlama afişi ne işe yarayacak acaba? Aha bak buldu. Orospunun evladı buldu. Gel hemen şuraya. Talili vurgula. Talili vurgula. Hangi birisiyle uğraşayım ya? Gel şuraya. 108. Bir dakika şunu bir sat abi. Tamam gel şuraya. 190. Pasif havacılık abi. Şundan alalım hemen. Kaç? 190 alacağız değil mi? 197. 187. Bunu satın al. Tamam. Gel abi. Çantadaki parayı da bas buraya. Tamam. Gel abi. Tekrar gel buraya. Bir daha alıyoruz. 142. Bir tane daha al. Tamam. Çok iyi. Bunlar artsınlar. Vezne ofisi diyor. Ne diyor? Abi parayı verdik hepsini, daha yeni mi söylüyorsun ya? Ha dolu diyor herhalde. Tamam alalım şöyle kral. Dolu olsun da boş olmasın ya. ATM de bitik. Kapat abi kapat. Gel abi. Bir şey daha buldu. Bir tane bulsan yeterli ya. Diğerine gerek yok abi baksana. O, gerek yok ona, gerek yok. Gel abi. Ne istiyormuş? Elif Çelik. Borç gelir oranı. Doğru. Olumlu. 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 Bu da olumlu. Kredi onayla. Sıkıntı yok ya. Her şeyiniz olumlu olsun. Biz size kredi veririz abi. Biz yamyam değiliz sonuçta. Aa şey gelmişti. Dur dur bakayım. Bu neymiş bu reklam? Bunu herhalde buraya koyuyoruz. Kral bunu gidip şuraya falan mı koysam ya?
Ya çok da uzağa koyamıyormuşuz. Mecbur şuralara falan koyacağız şöyle. Şöyle koyalım abi. Oo. Gerçekten de güzel oldu. Afişimizi de koyduk buraya, baksana. Bankamızın afişi de burada. Çok iyi. Kredi göt verenler. Bank number one in the world. Bütün dünyaya aşız maçız bir şeyler diyor herhalde. Kral çok iyi oldu ya. Bu reklamları buraya koyunca bu reklamlardan direkt geliyorlar. Bizim bankamıza geliyorlar herhalde. İyi oldu, iyi. Güzel oldu. Efsane. Bakalım bu artış var mı buralarda? Sıkıntı yok ya, gün sonuna kadar bunlar bayağı bir artar bence diye tahmin ediyorum. Oo kral hoş geldin. Kesin var ya diş doktorudur bu amına koyayım. Kredi çekiyor. Çok merak ettim. Cem Şahin. Ne istiyormuşsun? Baştan beri zaten sen hatalısın. Borç gelir oranı %51. Adam %51 borçlu. Kredi değeri o da tutmuyor. Kredi puanı o da tutmuyor. Bu da tutmuyor. Alican. Alican da bunun gibi yavşaktır herhalde. Reddet kredi. Böyle yavşaklara bir de kredi mi vereceğiz amına koyayım? Uçan kuşa borcu var amına koyayım. Gelmiş bankaya kredi istiyor. Yavşağa bak. Çık git lan. Vallahi billahi ya. Bizim borsada sıkıntı var mı borsada? Borsada sıkıntı yok. Çok iyi ilerliyor. Evet arkadaşlar, 4. bölümün burada sonuna geldik. Bu tarz serilerin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.